Şöyle gel. Tahtayla beraber buranın üstünü bayağı bir temizledim. Hatta buraya biraz da toprak attım. Buraya geldiğimde buranın iki üç taraftan kazıldığını gördüm. Hani acaba ayak tarafı da kazılmıştı. Acaba ölüye bir şey mi yaptılar ya da ölüyü mü mezardan çıkardılar diye hani merak ettim. Her hafta cuma günleri annemle beraber mezarlık ziyaretine gelirim. Bizim aile mezarlığı alt tarafta, teyzemin mezarı burada. Hani cuma günleri Allah rızası için buraya geliyorum. Hayvan kazması olsa abi diğerleri de kazılır. Hani bunun ayak tarafı da kazılmış. Bunu merhumu tanım tanımıyorum. Allah rızası için ben buraya geldim. Yardımcı oluyorum. Hani ailesi varsa bu merhumun mezarlığıyla ilgili gelip baksınlar, hani herhangi bir işlem yapılmış mı? E, dün cuma saatlerinde aile kabristanını ziyarete geldim. Ve karşı tarafta bir mezarlığın tahrip edildiğini gördüm. Ve bu benim dikkatimi çekti. Geldiğimde mezarlığın ayak, tarafı, ayak tarafında kazılma vardı. Mezarda tahribatları vardı. Ve arka tarafına baktığımda iki üç yerden kazılma vardı. Bu kazılmalar beni bayağı bir şüphelendirdi. Bunu insan mı yapmış, hayvan mı yapmış bilmiyorum. Benim buradaki amacım, ben merhumu tanımıyorum. Ee, amacım merhumun ailesinin gelip bir mezarlığa bakması. Bunun acaba insan mı yapmış, hayvan mı yapmış, merhuma bir şey mi yapılmış? Bu benim bir vatandaşlık borcum olduğunu düşündüğüm için bu röportajı yapıyorum ve gereken yapılmasını istiyorum.